Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bugün 8 Ocak Çarşamba, İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün haftanın ortası ve İstanbul'da tek bir koşu programımız var. İstanbul'da 9 koşulu program. Bugün biraz koşu sayıları artmaya başladı. Yavaş yavaş daha da artacak görüntüde. Çünkü çok sayıda safkanlar iştirak ediyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Evet, dediğim gibi bugün tek programımız var. Fazla da vaktinizi almayacağım. Hemen yarış programımıza yavaş yavaş da olsa geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet, günün birinci koşusu saatler 14'ü gösterirken şartlı bir 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışıyla startımızı verelim. <clears throat> Bugün tabii şartlı bir yarışlar bölündüğü için bu yarış adeti biraz çoğaldı. Yani sebebi bu. Ama bugün bana göre de altılı Ganyan'a biraz damgasını vurması beklenen, yani oyunun gidişatını gösterecek olan yarışlarda çoğunlukla bu şartlı bir yarışlar olacak. O yüzden tabii şartlı birlere yüklenirsek öbür taraflar zayıf olur mu? Vallahi işte tayları artık <laughs> şansımıza güveneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet, burada 1 ve 3 nolu safkanların ekür olduğunu görüyoruz. 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben önce 5 nolu Winnie Winnie ile başlayacağım. Bu Cougar temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan uzun zamandan beri itinayla hazırlanan güzel bir oldukça ayağına çabuk bir görüntüye sahip bir isim. Tercihli starta çekti 11'den. Demek ki ilgileri dışında bir at olsun istemediler. Haliyle haklılar çünkü ilk kez yarış koşacak. Bazı safkanlar etkilenebiliyor. Ufak bir gecikme yaptığı zaman dışındaki atı kapatıp bir anda engellere düşebiliyorlar. Herhalde bunun önlemini almak için bunu yaptılar diye düşünüyorum. 9 nolu Mahsa. Bu Torak temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan bu safkanda yine iyi hazırlıklara sahip. Oldukça da iyi bir görüntüye sahip. Zaten Emma'nın birçok tayları var. Safkan da onlardan biri. İyi bir tay, bu serinin de iyi tayları arasında gözüküyor. 3 nolu Son of Dreams, 1 nolu safkanda ekür olan bu Invisible Sun temsilcisi Tolga Yıldız'la start alıyor. Ve oldukça da iyi gösterişli bir safkan. Zaten Kurtlar Ekilere baktığın zaman böyle yakışıklı, böyle doğru siyahımsı Yağız'a kaçar safkanlar çok var. Ama güzel bir safkan gerçekten. At yakışıklısı dersek herhalde yeridir. Ekürüsü de aynı şekilde güzel. Daha sonra Altınoğlu Wolf Look Kaneko temsilcisi Ali Yıldız'a start alıyor. Yine bu orijinde zaten sürekli taylarını görüyoruz. Niniki'nin güzel tayları var. Ve güzel eşkalli bir safkan ve güzel hazırlıklara sahip. Bir de 8 nolu Clear Shot. Bu taraf Shot temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan safkanda bir Atman ekürüsüne ait. Yine güzel hazırlıklarla, itinayla hazırlanan bu safkanda anne kanatına baktığınız zaman bir Bold Pilot gözüküyor. Bence bu safkanı da ilave edip buraya 5, 9, 3, 6, 8 olarak geçebiliriz.
Günün ikinci koşusu şart 3, 4'e yukarı Arapların 2000 metre sentetik yarışına geldik. 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda, evet, bu koşu oldukça güzel ve çekişmeli gözüküyor. Zaten bütün yarışlar hepsi çekişmeli yarışlar. Ben burada 2 nolu Eray Kan'la başlayacağım. Bu turbo temsilcisi Akın Sözen'le start almış safkan. Her pistte başarılı gözüken bir isim. Zaten son 6 yarışta baksak yine sentetikte, kumda, çimde oldukça güzel yarışları var. Ben bugün yine bu koşunun en etkili ismi olarak görüyorum. Güzel hazırlıklarıyla ve güzel formuyla 2 nolu Eray Kan'ı Akın Sözen'le. Daha sonra 9 nolu Nibulu, bu Gobak Bey temsilcisi 9 yaşına geldi ama maşallah yine tay gibi son üçüncülüğü de güzel. Bugün Ali Yıldız da yine mesafeyi seven bu ismi de kuponlara yazıp son olarak da 8 nolu Leonidas, bu Şamil Bey temsilcisi Tolga Yıldız'la start alıyor. 52 günlük bir arası var ama çok güzel de bir hazırlık devresi geçirdi. Bence bu gruba dahil edip bayağı 2-9-8 olarak sizlere öneriyorum. Günün 3. koşusunda handikap 15 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik yarışına geldik ve 5 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 2 nolu Night Flyers, bu Sydney kendi temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan oldukça güzel performans gösteren bu isim güzel hazırlıklarıyla benim biraz daha ön plana aldığım isim ama bir nolu Playmaker'ı da bu Two Brutus temsilcisinin de Özcan Yıldırım'da yine güzel performansıyla en ciddi rakip olarak görüyorum. Yani zaten 2-1 kapışması gibi gözüküyor. O yüzden iki atı yazıp geçebiliriz ama bu iki safkanın kapışmasından da eğer sürpriz arayışına girmek isteyenlere, bir ilave etmek isteyenlere de yine son güzel birinciliğiyle 4 nolu Noble Star'ı da Akın Sözen'le ilave edebiliriz. Önceliğim 2-1, daha sonra 4 nolu isim. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıcı şartlı 1-3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışı ve 11 tane yer almış olduğu koşuda da 2 ve 11'in ekürü olduğunu görüyoruz. Buraya da ben bir nolu Fresia ile başlayacağım. My Boy Charlie temsilcisi Ayhan Kurşun'la Ercan ekibisine ait yine uzun zamandan beri itinayla hazırlanan ve güzel orijiniyle de güzel görüntüsüyle de ben bu safkanı biraz daha ön plana aldım. 3 nolu My Icarus bir Fines temsilcisi. Mehmet Kaya'la start alacak olan bu safkanda yine güzel eşkali bir safkan, güzel görüntüye sahip. İyi hazırlıklarıyla ben bu yarışta iddialı olabilecek kapasitede gördüğüm bir isim. 5 nolu Tutto Bene, bir Taşlı Wolf temsilcisi. Akın Sözen'le start alan safkanda yine güzel hazırlıklarıyla bu senenin iyi tayları arasında gözüken bir safkan. 9 nolu Mewtwo, bir Power Score temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkanda yine çalışmalarını beğendiğim bir safkan ve daha sonra da 7 nolu Hot Warrior, bir Hot Chocolate temsilcisi olan safkanda Tolga Yıldız'la yine iyi hazırlıklarıyla ben ön plana aldığım bir safkan olarak sizlere öneriyorum. Yani 1, 3, 5, 9, 7 benim önceliğim ama bir ilave yapalım derseniz ekürlerden 2 nolu Gritty ekürüsünü de yazabiliriz. 2 ve 11'in ekürü olduğunu biliyorsunuz. Ben de 2 Gritty yazıp en azından bayağı bir şekilde geçebiliriz diye sizlere öneriyorum. Yani 1, 3, 5, 9, 7. Önce 2 daha sonra.
Günün 5. koşusunda handikap 14 4 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik yarışına geldik ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuda 5 nolu Mesutcan, bu Gürsu'nun güzel temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan nihayetinde son yarışta sentetikte güzel bir birincilik elde etti ve hiç çalışmadan kazandı dersek herhalde yedi. Sadece Kocakaya direksiyon tuttu, yani sağ sol yaptı. <laughs> Başka bir şey yok. Yani at zaten vitesi kendisi yükseltti, kendisi gitti. Yani yarışı bana Ricardo'yu hatırlattı. Ricardo çünkü böyle yani üstündeki jockey'in çalışmasını istemezdi. Çalıştığı an zaten bırakır yarışı. O kendi haline viraja gelirdi. Virajdan sonra kendi kendine vitesi yükseltirdi. Sadece sağ sol jockey'in yapmasını beklerdi. Aynı şekilde 5 nolu Mesutcan da bu hareketleri yaptı. Bugün Vedat Abiş start alıyor ama kabiliyetli bir tay olduğu da bir gerçek. Ben bu Gürsu temsilcisini bu sene çok güzel yarışlarını izleyeceğiz gibi görüntüde sahip olacağını düşünüyorum. İnşallah ayakları düz basar. Hepsini tabii ki Allah ayakları düz bastırsın. Ben o yüzden tek olarak önereceğim 5 nolu Mesutcan'ı Vedat Abiş'te. Günün 6. koşusuna geldik. Kısa vade 6-4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentek yarışı ve 5 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben 2 nolu Koca Seyit'le başlayacağım. Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'la. Son ikinciliğimi beğendim. Ve iyi bir grupta start alan bu safkan bugün arada birinciliğe kavuşabilir. Benim küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir tek adayım oldu 2 nolu Koca Seyit. Yana rakip arayanlara da ben aynı yarışın yine asfaltta üçüncülüğünü elde eden ve bugün çok sert rakip gördüğüm 3 nolu at dolusu en ciddi rakip olarak görüyorum. O yüzden önceliğim 2, daha sonra 3 olarak önereceğim bu koşuyu. Günün 7. koşusu şartlı 3. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışı. 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 2 nolu Last Symphony, Every İzland temsilcisi ve Abiş'le start alan safkan. Son ikinciliği çok beğendim. Bence bu yarışta da birinciliğe çok yakın gözüküyor ve güzel hazırlıklarıyla da ben bugün net favorilerden arasında yer aldı 2 nolu Last Symphony. Ama 3 nolu Baron Otrize temsilcisi Ali Yıldız da yine meydana güzel bir birincilikle çıkan bu isim de güzel hazırlıklara sahip, güzel de orijine sahip. Bir de 4 nolu Son of the Knife. Bir Maybo Charlie temsilcisi olan safkanda Ayhan Kurşun'la yine aynı günün başka farklı bir meydanında güzel birincilik elde eden bu safkanda yine aynı çalışmalarıyla güzel hazırlıklarıyla ben rakip olarak önereceğim. Yani 2, 3, 4 bende ön planda ama dedim ki 2 bende biraz daha ön planda. Bu ayağa geçebiliriz 2, 3, 4 olarak ama bu 3 safkanı bekliyorum derken sürpriz olabilir mi? Bence bu sürprizi de 5 nolu Asra inat. Bakalım bu inatçılığını gösterirse burada güzel bir yarışa imza atabilir. Güzel bir orijine sahip. Safkan yani meydanında üçüncülükler elde etti ama kalkıp böyle bir yarışta da birincilik yaparsa da hiç şaşırmayacağım bir isim. Çünkü bayağı bu safkanı beğeniyorum ben bu safkanın da. Güzel bir yarış bekliyorum. O yüzden önceliğim 2, 3, 4 daha sonra 5 ama 2 Last Symphony bir tık da olsa ben de ön planda en azından bunun da bilgisini vereyim.
Günün 8. koşusu şartlı bir 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışına geldik ve 10 safkanın yer almış olduğu bu koşu. Dediğim gibi bugün şartlı bir yarışlar biraz sanki oyunun gidişatını belirleyecek gibi. Ben burada önce 4 nolu Modern Warrior, bu Krimen Tatar temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkan bir aracı ekürüsüne ait uzun zamandan beri İyitin hali hazırında fit duruma gelmeden zaten aracı ekürleri kesinlikle taylarını koşturtmazlar. Bu safkanda bu serinin bence çok çok iyi safkanlar arasında yer alacak. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya her atı da aynı şekilde söylüyorsun. <laughs> En azından belirtiyor ben. Çünkü hepsi aynı anda aynı yerde koşmuyorlar. Belli bir kademe çıktıktan sonra zaten grup yarışları olduğu zaman o zaman birleşiyor ama birisi şartlı koşar, birisi handikap koşar, birisi kısa vade koşar, birisi A3 koşar, bilmem ne koşar. Yani bunlar en azından yazılacak isimler. 4 nolu Modern Warrior'ın da bunlardan biri. 3 nolu Maricus Lafayette. Yine bir Nativan temsilcisi Vedat Abiş'te start alan Safkan'da yine güzel hazırlıklarıyla güzel görüntüsüyle sahip bir isim. 8 nolu İlve Hatun Maybo Charlie temsilcisi olan Safkan'da Müslüm Çelik de bence güzel bir hazırlığa, güzel bir yarışa imza atmasını beklediğim bir Safkan. Bir de 1 nolu Amerikalı Cengo. Bu Ali Yıldız'la start alacak olan Safkan'da yine benim bugün beğendiğim isimler arasında gözüküyor. Güzel de bir orijine sahip. Benim de önceliğim 4, 3, 8, 1 oldu. Ama bir iki sürpriz de ilave etmek gerekirse de 5 nolu The Eagle, bir de 6 nolu Denizimo olarak önereceğim. Önceliğim 4, 3, 8, 1, daha sonra 5, 6. Ha dersiniz ki ya ben burada riske gireyim, kimi tek atayım derseniz de dediğim gibi 4 nolu Modern Warrior ben de biraz daha ön plana çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Geldik günün son koşusuna, şart 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışına. Ve 13 safkanın yer almış olduğu bu koşuda yine zor ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ama ben bir nolu Mackay Fire, Sinde kendi temsilcisi Ali Yıldız'la güzel performans gösteren bu isim bana göre bu gruptan biraz daha ön planda gözüküyor. O yüzden ben biraz daha ön plana aldım bu bir nolu Mackay Fire'ı Ali Yıldız'la. Ama 2 nolu My Pretty Girl, bu Kafkas temsilcisi Mehmet Kaya'la yine son üçüncülü beğendiğim bir isim. Bir nolu Mackay Fire'ın yarışında koşmuştu. Daha sonra 3 nolu Kaptan Marshall Airways Marshall temsilcisi Vedat Abiş'le Star'dan Safkan'da güzel performans gösteren bir isim ve güzel hazırlıklarıyla. 7 nolu Rabatto, Kaneko temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine son dördüncülüğü beğendiğim bir isim ve iyi hazırlıklara sahip. Ve tabii ki 9 nolu Kando, bu Trivales temsilcisi uygun kilosuyla Özcan Yıldırım'la yine istikrarlı görüntüsüyle ve iyi hazırlıklara sahip bir safkan. 1, 2, 3, 7, 9 önceliğim ama dediğim gibi 1 nolu MKF bende biraz daha ön planda. Ama burada bunları bekleyin derken sürpriz olma ihtimali yok mu? Tabii ki var. Sürpriz arayışına girmek isteyenlere de birazdan birkaç safkan önerebilirim. 4 nolu Jacoboy, 8 nolu God of War, bir de 12 nolu The Beautiful Ece olarak önerebilirim arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.